Amerika Birleşik Devletleri'nin o içindeki o emperyalist klik şunu yapmaya çalışır. Bir projeyi engelleyemiyorsa içine girip veya içine giremese de dışarıdan o proje içinde neler yapabileceğine bakar. Şimdi terörsüz Türkiye'yi engellemeye çalışan, PKK'nın silah bırakmasını, feshini engellemeye çalışan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Onu isterler mi? İstemezler. Ama baktılar engelleyemiyorlar. O zaman biz bunu nasıl kullanırız'a dönerler. Şimdi Michael Rubin'in yazdıkları aslında onun bir anlamda şifrelerini veriyor diye düşünüyorum. Çünkü şöyle ki Türkiye yükselişte, işte savunma sanayinden bahsediyor. Şam'da nüfuzunu ondan sonra arttırdı diyor falan filan. Türkiye'nin bayağı bir ilerlediğini kabul ediyor, kabulleniyor ama ilginç bir şeye geliyor. Diyor ki PKK, PYD'li, YPG'li teröristler için diyor Türkiye'nin dağlarından veya İstanbul'un gecekondu mahallelerinden başka gidecek yerleri yok.